Ciddiyetsizlik dünyanın en büyük salgınlarından biri. Evet kardeşim, hepiniz bunu konuşacaksınız ve hepiniz örgütleneceksiniz. Çünkü var olan parti örgütleri size bir çıkar karşılığı olmadığı sürece yardım etmeyecek. Fonlanan fonlanmaya devam edecek, gözünü kapatacak, kulağını tıkayacak, işine bakacak ve kendi lüks hayatını yaşarken size fikir satacaklar. Bunların hiçbir ırka karşı ayrımı yoktur. Beyaz, siyah, kahverengi bunlar için önemli değildir. Bunlar şöyle bakar. Karşıdaki kişi Bunların kullandığı siyaset yönetimi taktiklerinden biri iki kutuplu siyasettir. Dünyanın neresine bakarsanız bakın, belki ittifaklarla, belki direkt parti olarak tam ortadan ikiye bölünmüş bir seçmen görürsünüz. Bunun amacı insanları gerçekte önemli olmayan konular üzerinden birbirine düşürüp arkadan iş çevirmektir. Örneğin kimlik siyaseti, bu Kürt, bu gay, bu Müslüman gibi ayrıştırmalar sonucunda ortaya çıkan anlamsız tartışmalardır. İnsanlar bu tartışmalarla ilgilenirken strateji budur. Bu kadar fazla siyasi ve iş adamını şöyle ellerinde tutuyorlar. Hepsiyle tek tek sözde arkadaş olup bunlara uyuşturucu içirip çoluk kanlı ritüeller yaptırıp videoya alıyorlar. Bu videoları şantaj için tutuyorlar. Konuşmaya çalışan olduğu zaman da gibi gösteriyorlar. Bununla ilgili örnek vermeyeceğim çünkü kanıtlayabileceğimiz şeyler değil. Ama sanırım kimlerden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Çeşitli yönetmenler, şarkıcılar, sporcular, oyuncular. Bunlar Bu heriflerin normal olmadığını zaten anladınız ama tam olarak ne bunlar? Bunlar klinik olarak psikopat, narsist ve tanrı kompleksine sahip. Bu tarz insanlar doğaları gereği işine öyle bir sarılır ki girdiği sektörde başarılı olmama şansı yoktur. Toplum bu tarz insanları sürekli olarak ödüllendirir. Bunlar köle gibi çalışır. İnsanlara kazık atmaktan korkmaz. Kafasını öyle bir kodlamıştır ki paraya giden her yol mübahtır ve buna motive şekilde sürekli çalışır. Gün gelip parası para kazanmaya başladığı zaman da boşluğa düşer. Ne yapacağını bilemez. Artık çalışması gereken bir iş yoktur. İstediği her şeyi gidip alabilir. Düşünür ve şuna karar verir. Ben bu devletleri düzeltebilirim. Çünkü milyardersin. Ne yapacaksın? Dünyayı düzelteceksin değil mi? Hemen alttan alttan siyasetçi ve medya satın almaya başlarlar. Bunlara kendi inandıkları şekilde propaganda yaptırmaya başlarlar ve yavaş yavaş bir destekçi kitlesine sahip olduklarında da evet başından beri haklıydım, artık bu dünyayı düzeltip bu dünyanın tanrısı olacağım gibi bir psikolojiye girerler. Bunların hiçbir dine, arkadaşlığa, insanlara veya aileye ihtiyacı yoktur. Bunlar kendini gerçekleştirmeyi tamamen politika yaymakta ve insanları köleleştirmekte görür. Şimdi bunlar milyarder ama Bunlar az önceki herifi de alt insan olarak görür. Kafa şudur. İnsanları etnik şekilde temizlemeliyiz. Bunları fakir bırakmalıyız ki çocuk yapmasınlar. Tarihten yok olsunlar ve genetik olarak kendimize daha saf bir ırk yaratmalıyız. Bakın bunları komplo olarak falan söylemiyorum. Heriflerin birbirine yazdığı maillerde şöyle ifadeler geçiyor. Genetik araştırmaları hızlandırmalıyız ve daha De aynı şey. Güç sadece taraf değiştirdi. Şeytan hala aynı görevi yapıyor. Ezilen hala sizsiniz ve bunu koruyacak kadar. Bu kendini tanrı sanan milyarderler dediğim gibi bir saf ırk peşindeler. Bu ırkın ne olduğu tarihte zaman zaman değişmiştir ve bu şu anda herkesi goyim yani alt insan olarak görürler. Herif sana alt insan diyor. Kendi paralı ordusunu kuruyor, kendi paralel yapılanmasını kuruyor. Epstein dahil. Bakın bu Epstein denen adam bebek eti yemiş bir insan. Bu dahil Donald Trump ile ilgili şöyle cümleler kuruyor. Bu herifin vücudunda hiçbir ahlaklı hücre kalmadı. Bundan dünya üzerindeki hiçbir insandan olmadığı kadar tiksiniyorum. Bunu niye diyor bu herif? Boşuna konuşuyor olamaz. Trump'ın kızının bu adada işi ne? Bu kadın niye hala travmatik hareketler yapıyor? Neden konuşmuyor? Bunlar düşünmeniz gereken ve zamanı gelince açıklanacak şeyler. Şimdi bunların alt insan olarak gördüğü insanlara yaptığı işkencenin şöyle bir tarafı var. Dünyadaki bütün zevkleri denedik. Bütün uyuşturucuları denedik. Çoluk çocuğa yapmadığımızı bırakmadık. Şimdi şeytana tapacağız ve insanları artık içimize alıp Nirvana'ya ulaşacağız. Yani bu insan yeme olayı aslında bir yamyam temelinden gelmiyor. Tanrı kompleksinden ve varoluşun son noktası olarak görülen insan yemekten, kan içmekten geliyor. Bunu ayırmanız lazım. Bunu dini bir şey olarak görmeyi bırakıp canavarlığın boyutunu kabul etmeniz ve ona göre hareket etmeniz lazım. Aynı şekilde Afrika'da gidip insanları parayla kandırarak tüfekle avlamak, çocuklarını kaçırmak, A B D'ye iyi bir hayat için kaçmış insanları öldürmek, Romanya ve Türkiye gibi görece beyaz ama fakir ve savunmasız görünen ülkelerden çocuk kaçırmak bunların yaptığı canavarlığın sadece bir boyutu. Bak anlatmaktan yorulmayacağım ama yorumlarda bana gelip hala aptal aptal şeyler yazmayın, sizi sikerim burada. Her şey ortada. Herifler bunu açık açık yapıyor. Resmen dosya bombardımanına tutarak herhangi birine odaklanmanızı imkansız hale getirmeye çalışıyorlar. Bu çok basit bir propaganda türü. Artık yemeyin bunu. Tabii ki bu dosyaları yayınlarken bir yandan sahte içerikler de yayınlıyorlar. Amaç toplumsal tepkiyi minimize etmek. Amaçları bu kadar basit. Siz de bunu yiyecek kadar basit varlıklarsınız. Reddit'i bunlar yönetiyor. Tor ağını bunlar kurdu. four chan'ı bunlar yönetiyor. Televizyonu bunlar yönetiyor. Düz dünya falan gibi geri zekalıca şeyleri bunlar bilerek yayıyor. Sosyal medyanın tamamını bunlar yönetiyor. Şu an bu videoyu koyduğum yeri bile bunlar yönetiyor olabilir. Ne yapacaksın? Kaçacağın yer var mı? Acil bir şekilde bunlardan kurtulmak zorundayız. Bakın iki taraf gibi görünen ama aynı şeye hizmet eden insanlar bunlar. A B D'den örnek vereceğim çünkü insanlar tanıyor bunları İngilizce konuştukları için. Charlie Kirk denen herif oraya zorla sokulmuş bir insan. Öldü ne oldu? Karısı devam ediyor. Karısı olduğunu bile sanmıyorum bu kadının. Nick Fuentes, Andrew Tate, Elon Musk. Bakın bunların amacı insanları boş boş şeylerle ilgili tartıştırmak ve yormaktır. İşe okula bilmem neye gidip eve gelirsin ve bu saçmalıkları tartışıp uyursun. Amaç budur. Haber kanallarının sürekli olarak en küçük kötü haberi bile bağıra bağıra anlatma amacı sizi yormak ve gerçek sorunlarla ilgili konuşmanızı engellemektir. YouTube'da sürekli ya sağ ekstrem ya sol ekstrem kişilerin büyütülmesi ve sürekli propaganda içeriği yapmasının sebebi budur. Algoritmanın bu herifleri öne çıkartma sebebi temelden ideolojik olmasa bile ideoloji ürün sattırdığı için öne çıkartmasının sebebi budur. Bir anda fırtlayıp bir anda yok olurlar. Tamamı parayla üretilmiş Kanallardır. Bakın Türkiye'de de aynı bok var. Eleştiri kanalı denen şeyi alıp politika dışında hiçbir şey konuşmayan bir yere getirdiler. Bunların hepsi partili. Bunların hepsinin üç beş avukatı var. Bunların hepsi fonlanıyor. Bunlar yüzünden en basit şeyde bile anlaşamıyoruz. Çünkü sürekli aptal aptal yerlere çekip insanları ayrıştırıyorlar. Her şeye inanın demiyorum. Bakın tam tersini diyorum size. Beyninizi kullanacaksınız. Felsefe ve ideoloji ithal etmeyeceksiniz. Siz Türksünüz. Sizin düşmanınız bu dünyada herkesten çok. Olan yine size olacak. İnsanların dediği gibi bu belgeler bütün komploları doğrulamadı. Komplo teorileri derya denizdir. Çok fazla şey vardır. Bunlar sadece yıllardır gözümüze sokulan şeyleri doğruladı. Ama bunda bile anlaşamıyorsak sıkıntı büyük. Size propagandanın ilginç bir kısmından bahsedeyim. Bir laf var, bir süredir yayıldı Türkiye'de. Artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Bunun yayılma sebebi öyle farazi değil. Bunun yaydırılma amacı şu. Artık insanlar propagandanın son evresinde oldukları ve beyinleri yıkandığı için bunun bir slogana dönüştürülmesi gerekiyordu. Bu hiçbir şeye şaşırmama durumu propagandanın tam olarak sizden istediği şeydir. Her şeye bu şekilde düşük sesle tepki verip hiçbir sorunu çözmez ve hatta sorunlara ön ayak olursunuz. Önünüze milyonlarca dosya atarlar. Hangi birine odaklanacağınızı şaşırır. Sonuçta hiçbiriyle ilgili adım atmazsınız. Bakın zamanımız geçiyor. Sıra bize geliyor. Bu artık şaka değil. Tarikatları bunlar kuruyor. Siyasetçileri bunlar yerleştiriyor. Algoritmada neyi izleyeceğinize bunlar karar veriyor. Hiçbir özgürlüğünüz kalmayana kadar da devam edecekler. Barak'ın dediklerini biraz iyi dinleyin. Türkiye'yi ele geçirme planları Cumhuriyeti kurabildiğimiz, yani kendimizi kurtarabildiğimiz için askıya alındı. Benzer bir duruma doğru gidiyoruz. Pakistan ve İran'da başarılı oldular. Daha öncesinde Suriye, Irak ve Gazze'de başarılı oldular. Bölgenin ağzına sıçtılar. İnsanlara soykırım yaptılar. Sıra bizde ve Rusya'da. Bunda bile anlaşamazsak ne kendimizi koruyabiliriz ne de çocuklarımızı. Bu sadece bizi değil bütün dünya halklarını ilgilendiriyor ama özellikle bizi ilgilendiriyor çünkü bize savaş açmak üzereler. Sadece sömürmek yeterli değil artık. Askeri olarak Orta Doğu'da Türk Silahlı Kuvvetleri en korktukları kurum. Bu yüzden sürekli o kurumun üstüne oynuyorlar. Bu yüzden ülkeye tarikatları dolduruyorlar. Bu yüzden sizi iki kutuplu siyasetle meşgul edip on binlerce çocuğunuzu kaçırabiliyorlar. Bu videoyu YouTube yine göstermeyecek. Aslında bu kanalın YouTube algoritmasına göre tıklama oranı aşırı yüksek ama yine de göstermiyor çünkü kanal sansürleniyor. O yüzden sizden bu videoyu her yerde yaymanızı istiyorum. Bunu bir daha istemeyeceğim ve daha önce de istemedim. Çünkü ben büyük YouTuber'lara yaranarak bir yerlere gelme işini pek sevmiyorum. Ama artık insanlar biraz olsun bir şeyleri duysun ve hak ettiği sertlikte konuşsun istiyorum. O yüzden bu videoyu yayabildiğiniz her yere yayın. Büyük yayıncılara bağış atın, Twitter'da yayın, kesit alıp paylaşın, forumlarda yayın. İstediğinizi yapabilirsiniz. F out.